Yani açık ve net, eğer yanlışım varsa lütfen düzeltirseniz çok sevinirim. Tamamen kendisine istediği bir para bu.
Ya olabilir.
Yani çocuğun bütün masrafını Cem Yılmaz'ın karşıladığına yüzde yüz eminim. İs- Yani ama k- ispatlayamam.
Eee, şöyle sosyal medyada görünen her zaman gerçek olmuyor ama ben hissettiğimi, en azından sağdan soldan duyduğumu söyleyeyim.
Evet.
Cem Yılmaz ilgili, alakadar bir baba.
Çok iyi bir babaymış.
Yani hani sosyal medyada otuz saniye görüyoruz, hemen böyle iyi anne, iyi baba yaftası yapıştırıyoruz ya, o değil. Gerçekten iyi bir baba, gerçekten ilgili bir baba. Zaten hani oğullarının da e, etrafa karşı olan tutumundan anlıyorsun bunu. Sevgiyle büyümüş.
Babasına karşı davranışından da anlıyorsun.
Tabii. Aynen.
Baba, evet.
Sevgiyle büyümüş çocuk belli oluyor.
Babayı çok seven bir çocuk var. Ee, güzel e, bir babalık yapan adam gibi adam var. on bin dolar bence gerçekten çok yüksek bir fiyat ve rakam ve yani oğlunun masraflarını ödesin.
Evet.
E, ka- ka- e, kadın tarafı da eğer çalışıyorsa kendi hayatını sürdürebilecek bir dizilerde oynuyor hayatım.
Ahu Yağtu şu an bir iş yapıyor mu?
En son en son oynadığı dizi e, kaldırıldı diye biliyorum.
Dizide hala var mı? Görmedim.
E, hatta yeni haberler çıktı kaldırılıyor diye. Ama normalde dizilerde oynuyor. Mankenlik yapıyordu. Hani Cem Yılmaz'la e, hani şöyle olursun bak, şuna şuna okeyim ben yine. Bir ev kadını olursun. Evlenirsin. Zaten işin yoktur.
Hı hı.
E, diploman vardır. Çalışmak istersin. Eşin der ki istemiyorum.
İzin vermez.
Çocuk var, çalışma.
Aynen.
Ondan sonra hayat standardı e, boşandıktan sonra düşer. Ona tabii ki erkek tarafının yardım etmesi normal olabilir. Ama sen bir yıl evli kalmışsın. Daha evvel zaten bir ismin var, çalışıyorsun. E sonrasında ne oluyor da yani çocuğun masraflarını karşılayan bir babanın üzerine tekrar artı bir talepte bulunuyorsun? Bu bana tuhaf geliyor.
Ya bu biraz hani çıkarcılık kelimesi iddialı ve sert bir kelime ama bu karşı tarafı biraz kullanmaya da giriyor bence. Evliliklerde sadece Ahu Yağtu ve Cem Yılmaz için söylemiyorum. Kadınlar maalesef bazen karşısındaki adamları hayat garantisi olarak görüyorlar. Onlardan alacakları üç lira, beş lira öyle gören çok var.
Ha, o çok kötü bir şey ya.
Bence erkekler de bunun farkında.
Oo, var.
Aman evleneyim de sonra nafakayla, aman hemen bir çocuk yapayım da bundan sonraki hayatım kurtulsun mantığıyla bakan kadınlar yok mu? Var.